Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere iki sıradan oluşan bir model hazırladım ve çimenli yeşil yaptım. İkinci sırasına da maviyi seçtim arkadaşlar. Ben sizlere modeli anlatmak amacıyla bu iki rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Ve ben çimenli yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanın zemininden veya desenli yazma yapmak istiyorsanız desenlerden renk seçimi yapıp yapabilirsiniz. Çok hızlı ilerleyen bir model arkadaşlar. Ve kullanacağım tığım yirmi bir numara. Sizlere hazırladığım şimdi sizinle birlikte yapacağımız modelde bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi çok kolay ve rahat bir model. Çimeni sadece örümcekten oluşuyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Sizlere öncelikle, öncelikle çimenini anlatacağım. Bu arada tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum. Ve şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra örümcek yaparak devam edeceğim. Şöyle şunu açmam lazım. Bir tane. Evet arkadaşlar. Şimdi şu uzunlukta örümceğimizi çekiyoruz ve tekli ipin arasına giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine aynı uzunlukta örümceği yapıyoruz ve tekli ipin arasından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapatıyoruz. Yine aynı şekilde örümceklerin boyunu aynı tutmaya çalışalım arkadaşlar. Ve yine aynı şekilde örümceği uzatıyorum ve tekli ipin arasından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden şöyle örümceğimi uzattım ve tekli ipin arasından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine aynı şekilde arkadaşlar şöyle uzatıyorum ve tekli ipin arasından giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. İlk sırası böyle arkadaşlar. Çok hızlı ilerliyor ve bu modeli rahatlıkla yapabilirsiniz. Size tavsiyem düz yazma yapmanızdır arkadaşlar.
Düz yazmaya daha çok yakışacaktır. Yine nasıl tercih ederseniz tercih sizlere kalmış arkadaşlar. İnşallah da sevip yaparsınız. Birkaç tane daha yapıp ikinci sırasını anlatacağım. Şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela örümceğimizin ebatı bu kadar. Şöyle işaret yapabilirsiniz parmağınıza kalemle. Ve örümceği uzatırken aynı boyutta olur hepsinin. Öyle de tercih yapabilirsiniz. Yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da yapabilirler. Şöyle bakayım. Evet, bir iki tane daha yaptıktan sonra ikinci sırasını anlatacağım. İkinci sırası da çok kolay arkadaşlar. Sadece trabzan ve zincirden oluşuyor. Ve şunu da yapıp ikinci sırasına geçeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi ilk sırasını yapmış oldum. Şimdi ikinci sırasına geçeceğim. Hemen. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte yeni başlıyormuş gibi arkadaşlar dört tane örümceğimizi uzattıktan sonra giriş yaptım ve ipimi sabitledim sık iğne işlemiyle. Ardından bir tane zincir, yine aynı bölüme giriş yapıyorum ve bir tane daha sık iğne yaptım arkadaşlar. Ardından bir, iki, üç, dört ve beş zincir bir kez doladım ve bir tane zincir çekmiştim arkadaşlar. O bölüme giriş yapıyorum ve iki, iki çekip kapattım. Yeniden bir, iki, üç, dört ve beş zincir bir kez doladım. İkili trabzan yanından giriş yapıyorum ve iki, iki çekip kapattım. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir bir kez doladım. İkili trabzan yanından giriş yapıp ve yine iki, iki çekip kapattım. Yine beş zincir bir kez doladım. Giriş yaptım ikili trabzan yanından ve iki, iki çekip kapattım. Tekrardan beş zincir bir kez doladım. altı tane yapacağım böyle arda arda arkadaşlar. Şu anda beşinci bu ve bu altıncı olacak. beş tane zincir çektikten sonra ikili trabzan yanından giriş yapıp yine ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Ve şimdi Örümceklerin şöyle öndeki ipine giriş yapacağız arkadaşlar. İlmeğine şöyle bir, iki, üç ve bu dört. Şu anda dört tane ilmeğimi uzatmışım, uzattım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ve sık iğne ile kapattım. Sık iğne ile kapattıktan sonra bir tane zincir çekip tekrardan aynı bölüme giriş yapacağım. dört tane ilmeğine birden ve yine bir tane daha sık iğne dolgusu yaptım. Ve şimdi tekrardan bir, iki, üç, dört, beş zincir. İşlem aynı arkadaşlar. Yine bir kez doluyorum ve bir tane zincirden oluşan bölüme giriş yapacağım. Ve iki, iki çekip kapattım. Yeniden beş zincir. Bir kez doladım. İkili trabzan yanından giriş yapıp yine iki ve iki çekip kapattım. İşlem aynı arkadaşlar. Yine altı tane arda arda yapacağım. Ve bu üçüncü. Dediğim gibi çok kolay bir model arkadaşlar. İnşallah sevip yaparsınız. Ve ben sizlere anlatmak amacıyla bu iki rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz düz, düz yazma yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ve bu altıncı oldu. Yine örümceğin öndeki ipini alacağız arkadaşlar. Şöyle şu şekilde tığımın başıyla giriş yapıyorum. Şöyle ilmeğimi aldım, uzattım. Giriş yaptım, aldım ve uzattım. Giriş yaptım, aldım ve uzattım. Giriş yaptım, aldım ve uzattım. dört tane ilmeğimin tümünü bir kere de kapatıyorum arkadaşlar. Şu şekil. Ve ardından bir zincir. Yine aynı bölüme giriş yaptım. Ve sık iğne ile bağladıktan sonra tekrardan beş tane zincir. İşlem aynı. Yine bir kez doluyorum. Ve bir tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. iki ve iki çekip kapattım. Yine altı tane arda arda yapacağım arkadaşlar. beş tane zincir çekip ardından ikili trabzan yapıyorum. Dediğim gibi çok kolay ilerleyen bir model ve güzel duran bir model. Her daim şık duran bir model arkadaşlar. Ve bu altıncı.
Ve yeniden ilmeklerimi alacağım. Öndeki ilmeğe giriş yapıyorum. bir, iki, şu dönmüş, düzeltmem lazım. üç ve bu dört oldu arkadaşlar. Giriş yaptım ve tümünü bir kere de kapattım. Ardından bir zincir, yine aynı bölüme giriş yapıyorum. Ve yeniden beş tane zincir çekerek devam ediyorum arkadaşlar. İşlem aynı. Modelimizin ikinci sırası da böyle devam ediyor. Gördüğünüz gibi kolay ilerleyen ve hoş ilerleyen, hoş duran daha doğrusu öyle söyleyeyim. Hoş ve güzel duran bir model arkadaşlar. Ve bu sonucu arkadaşlar, bu altı oldu. Yine ilmeklerimi alacağım. üç tane kaldı. Sorun değil. Son zaten. Şöyle kapatacağım arkadaşlar. Modelin ikinci sırası da bu kadardı. Şöyle düzelteyim elimle. Şu anda ütüsüz. Ütülendikten sonra tüm modellerde olduğu gibi daha güzel duracak arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Ve çok güzel duran bir model arkadaşlar. İnşallah sizler de sevip yaparsınız. Kolay, rahat ilerleyen bir model. Şöyle göstereyim. İpi koparmıyorsunuz. İlk sırası örümcekten oluşuyor. İkinci sırası da zincir ve ikili trabzandan oluşuyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi çok da güzel durdu. İnşallah sizler de sevip yaparsınız. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza şimdiden kolaylıklar diliyorum. Ve bugünkü videomuz da bu kadar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.